Arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta yaptığım arenayı tanıtacağım sizlere. Bu arada kanalıma abone olan bir arkadaş var. Ona teşekkür ederim. Abone olduğu için. Neyse, çok uzatmayayım. Ha, vakte kaldı la. Şu an videodayım, çok fena kasıyor oyun arkadaşlar. <clears throat> Ay ben seni. Şuraya basalım. Bakalım, gördüğünüz gibi Optifine kurulmadı. Bayağı uğraştı. Çünkü Minecraft yazısı çıkıyor, hata oluyor. Onun videosunu da açacağım. Uzatmamak için hemen söyleyeyim. Şuralı kahverengi eski iskelet olacak. İşte şu kahverengi renkleri değiştiririm ben. Değiştireyim hatta. Yok ya, değiştirmeyeceğim. Daha değişik yapacağım ben. <clears throat> CD'ni veririm aşağıda. Bakın, evet. Şimdi de not alabilirsiniz. Evet, alsın herkes. Alıyor şu an herkes kesin. Almıştır ya. Neyse. Tabela alacağım. İskelet fırlatıyor diyeceğim. Şu an şuraya koyuyorum. Creeper olmayacak. Zombi. Evet, bir videoyu durdurayım da. Evet, geri geldim. Zombi. Zombi domuz. Başka da ne koyabiliriz? Bakıyorum. Neredeydi? Burada. Ne olsun, ne olsun. Arkadan ses geliyor. Neyse. Buraya da örümcek olacak. Şuraya koyalım. Jack. Neyse arkadaşlar, videodan sonra kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.